Herkese merhaba arkadaşlar. Misafirlikten Sedat'cığım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Brookhaven'da arabaları hız testini deneyeceğiz.
Brookhaven. Evet arkadaşlar, şu vatandaşı tanımıyoruz. Kusura bakmayın. Bu ben. Umut sen zıpla. Evet bu.
Bu bizim takipçi olabilir Sedat'cığım.
O da bizim takipçimiz herhalde arkadaşlar. Bakın ne kadar da güzel bir oyun olacak.
Abone olun yazıyor.
Anlatamam. Abone olun arkadaşlar, işte budur. Abone olun. What's up? Ne haber? Nasıl gidiyor?
Saçım arkadaşımıza yazsana, araba hız testi yapacağız diye.
Evet, hemen yazıyorum. Araba hız testi yapıyoruz.
Ben videodayız diye yazmayayım.
Araba hız testi
Yapıyoruz.
yapıyoruz.
Biraz.
Gönderdim Umut'cum.
Tamam Sedat'cığım.
Evet arkadaşlar, lütfen bize bol bol like atın.
Onun araba aldı beni.
Bol bol.
Geliyorum Sedat'cığım. Araba kaçırıyordu beni.
Umut'cum neredesin ya? Lütfen bol bol like yapın. <laughs> Bu da bizim takipçimiz arkadaşlar.
Oy.
Bol bol like yapın ve
Sedat'cığım yağmur yağıyor, şemsiye aldım.
devamlı bize abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım Umut'cum. Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz Sedat'cığım.
Thanks for the şemsiye. Evet Umut'cum, neredesin ya?
Buradayım Sedat'cığım. İlk önce bir şey kullanmadan arabaları yarıştıracağız. Ben ilk arabamı aldım. Benim hayır, yeşil değil.
Hangisi? Yeşil mi?
İstediğimiz araba. Şimdi sen de şuradan bir tane araba al. Şimdi bunları yarıştıracağız, tamam mı?
Tamam abicim. Senin hangisi araba ama? Bir dakika şimdi.
Şu yeşil renkli.
Yeşil. Nereden başlıyoruz?
Gel şu takipçimiz nerede? Orada.
Gel, ben buradayım. Mavi buradayım abicim. Biraz sesini kıs.
Tamam sana. Nereden kısılıyor ya?
Neyse, tamam.
Tamam saçma. Geliyorum. Bu takipçimiz de yarışacak.
Takipçimize de, o da bizimle yarışıyor arkadaşlar. Süper ya, harika. Çok güzel bir yarış olacak. Hiç merak etmeyin. Birazdan burada şimdi olay kopuyor.
Serçim ben biraz geldim.
Umut geri gel.
Geliyorum.
Ha.
Serçim sen takipçimize 1, 2, 3 yaz.
Evet arkadaşlar, yazıyorum şimdi. Bir saniye yazıyorum.
Evet.
Olmadı. Resume. 1, 2, 3. Başla. Ya.
Oo!
Aa, takipçi şey oldu. Hadi abicim, hadi abicim, hadi. Ya Umut ya, bu ne ya? Bana bu şey arabası vermişsin ya.
Takipçi hayır.
Yarışı ilk ben bitirdim.
Umut'cum seni tebrik ederim. Süpersin. Arkadaşlar inşallah ben bitireceğim oyunu hala. Yarışı bitireceğim inşallah.
<laughs>
Geliyorum arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Ve ya Umut ya ne yapıyorsun ya?
<laughs> Pardon Sedat'cığım.
Ya abicim ya zaten benim arabam şey ya.
Sedat'cığım şimdi yeni arabalar arıyoruz.
Çok da yağmur yağıyor ya.
Ben canavarımı seçtim.
Abicim çok çok yağmur ya.
Bak Sedat'cığım canavarım.
O ne be?
<laughs> Canavarım. Turbo şarj var.
Arkadaşlar şuraya girdim.
Çok fazla ya. Dur dur abi, araba dur sen.
Gelin buraya ama burada başlıyoruz arkadaşlar.
Saçım baksana nasıl drift atıyorum.
Wow, Max Speed 200 mü?
Durdu.
Ya benim hiç öyle arabam olmadı ya.
Bak Serhat'cığım bak. Şuradan güzel bir şunu al bence.
Şunu alacağım.
Bir de arabanın içine otur Sedat'cığım.
Evet arkadaşlar.
Ben premium aldığım için 200, sen de 55 yapabiliyorsun.
Niye ya?
Çünkü benim premiumum var.
55 yani bir dakika şimdi. Umut'cum ya sen 200 ben 55. Nasıl oluyor bu iş?
Öyle Sedat'cığım geliyorum.
Hadi gel bakalım yarışalım.
Serhat'cığım sen bir önden başla, ben sonradan gelirim.
Ya takipçim vurma ama bak yani ayıp ediyorsun yani.
O da benim gibi mor yanmış. Serhat'cığım
1
sen bir önden başla, ben sonradan arkandan gelirim.
1 2 3 başla.
Sen git Sedat'cığım, ben sonradan gelirim.
O benim arabaya gidiyor.
Aha canım, senin araba iyi gidiyor.
Ya.
<laughs> Dağlara çıktım.
Arkadaşlar yarışı ben kazanıyorum.
Hayır, hayır, buna izin veremem. Motosiklet gel bakayım. Ana
Tepede yarış biter.
sen siyah Sedat, ben yukarıya çıktım hile.
Dın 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 dın. Umut'cum ikinci geldin. Hala gelemedin daha doğrusu. Umut'cum ne yapıyorsun sen ya? Abicim neredesin sen ya? Abicim geçildin ya. Evet arkadaşlar görüyorsun.
Motor kazasında ortaya sıkışan Umut hayatını kaybetmiştir.
Oğlum motor kazası mı?
Ha?
Sen motoru niye aldın ki?
Çünkü motor uçuyor ve şahlanıyor.
Ama kanka bak ben motor almadım yalnız bak. Hile yapıyorsunuz ha ikiniz de.
Saç bak şurada in.
Ya istemiyorum ben motor ya, Allah Allah.
Sen motordan korktuğun için mi?
Bir saniye arkadaşlar, arabamı değiştireceğim.
Bence motor motor olsun.
O da seninki yarım motor yarım araba. Farkında mısın Sedat'cığım?
Ya Umut ya beni devamlı şey yapma ya. Nereden gideceğiz şimdi?
Şimdi düz takipçi gibi duracaksın. Düz takip.
Hayır ya, ben araba almak istiyorum ya, Allah Allah.
Tank da alma sakın ha.
Yok artık sen de.
Hayır, o premium. Hiçbir şey olmayanları alacaksın.
Primiyim, primiyim, primiyim.
<laughs> Dur, takipçi geliyor. Biz acaba takipçiyle mi yarışsak? Motor motor ya Sedat'cığım.
Abicim hiç fark etmez. Ben de yarışıyorum zaten. Nereden başlıyoruz?
Buradan takipçiyle bizim durduğumuz yerde.
Dur. İyi mi burası?
Şu daha geri, daha geri, daha. Arkanda motor var abicim. Heh, tamam iyi.
Evet arkadaşlar, bugünkü
Anam benim motor geriye kayıyor.
o mu? Takipçi gir ya sen de motora. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan ben... Dur ben yazacağım.
1, 2, tamam.
Ben yazacağım. Dur bekle.
Tamam.
Şuraya yazacağım.
Hı hı.
Nereye yazıyoruz ya? Heh.
Dur, takipçi gitti.
Bırak gitsin, boş ver, ne yapayım. 1, 2, 3.
Geliyor.
Başla.
Anam takipçi önüme çıktı. Ne yapıyorsun sen ya? Beni çok kızdırdınız he.
Aa!
Bu
Kim gitti orada?
motor kazasında hayatımı kaybettim Sedat.
Aa! Benzinliğe girdim arkadaşlar ya.
Zaten ben yarın sonundayım.
Ya abicim ya, bütün her tarafı vurdum ya. Evet arkadaşlar, şu an çok hızlı gidiyorum. Haberiniz olsun. Herhalde ben birinci olacağım herhalde. Evet arkadaşlar, iki tane motor görüyorum. O ne? Siz kimsiniz?
Biz takipçiyle biz.
Çok komiksiniz.
Ay Sedat'cığım ya gerçekten.
İlk.
Ben yazdım Sedat'cığım.
Sen mi yazdın ona?
Ha, ilk ben geldim anlamında.
Süpersin Umut'cum. Arkadaşlar bakın, ben her şeyi yapıyorum ama bir türlü birinci olamıyorum. Niye böyle?
1, 2, 3 başla diyor.
Allah, başlama. Başlıyorum. Oğlum kim nereye gitti? O kim?
O bendim Sedat'cığım. Motor uçtu.
Harbiden mi?
Aynen. Havada gökyüzünde motor.
Vallahi bir dahakine ben de değiştireceğim bu arabayı. Motor alacağım ben de. Hadi be abicim ya. Oho, bakkala mı gidiyoruz ya? Hadi ya.
<laughs> Takipçi de bir türlü gelemedi.
Ha, Umut geri gel şimdi.
Geliyorum.
Bak şimdi ben de motor. Aa, o da geliyor.
O bayağı geride kaldı. Ne dersin Serhat'cığım?
Ben de motor alayım abicim.
Sen de şurada havalı olsun diye polis motorlar.
Aa, oğlum polis motoru hızlı gitmez ama ya.
Dur şuradan gel. Şöyle ayarlara 55 yap.
100 yapayım ya.
100 olmuyor.
Niye?
55. 50. Aa, takipçi motoru yaktı.
Ya.
Yanıyorum Fuat abi.
Allah, yanıyoruz Fuat abicim.
Dur.
Hadi hazır mıyız?
Dur bir dakika. Ben başlatırım.
Kimin motor yanıyor? 1 2 3 başla.
Başla.
Bu ne ya? Bizimkisi
<laughs> Oğlum ben kaza yaptım ben. Dur takipçi. Sen coşuyorsun. Serhat'cığım ben biraz geride kaldım ama yetişeceğim.
farkındayım.
Takipçi!
Oo! Umut o neydi ya? Umut. Herkese fark attın oğlum ya.
<laughs>
Ben polisim. Abicim çek sağa bakayım. Sen çok hızlı gidiyordun. Gel buraya sen, gel gel gel. Sen gel sen. Sana ceza yazmak zorundayım.
Tamam.
O ne ya?
Tamam. Tamam.
Gel bakayım. Çocuğum sen çok hızlı gidiyorsun. Niye böyle hızlı gidiyorsun?
ID vereyim mi?
Ver bakalım ver.
Ah.
Ehliyet ruhsat lütfen.
Tamam buyurun.
Heh. Ne yapacağız diyor. Öbürüne baksana ne yapacağız diyor. Ne yapacağız Allah Allah. Ceza yazacağım size.
Ceza.
Ceza yazıyorum.
Za.
<coughs>
Dur ben yazdım Sedat'cığım.
Oğlum kıssana şunu. Aa yazmadı.
<laughs> Tamam kısıyorum. Kızdım Sedat'cığım. Kaza diyor.
Kaza. Kaza değil ya. Ceza ya. Ceza ya. Evet arkadaşlar.
Öde. Öde.
Evet arkadaşlar. Maalesef var ya çok hızlı gidiyorsunuz. Bundan dolayı
Anam motorum vardı.
ne? Hemen polis devrede.
Ben de ikinci polis.
Getirin bakayım. Şımarmayın bak ha. Vallahi bak sizin hepinizi hapse atarım ha. İkinizi de.
Ya ben gizli ajanım ya. Beni neden atıyorsun?
1, 2, 3 başla.
Vım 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 vım. Dur Serhat'cığım dur geri. Dur başla.
Aa yok dur yok vallahi ben başladım.
Tamam. Ben de geliyorum. Bir ayarları yapayım.
Galiba bunu ben kazanıyorum. Galiba ben kazanıyorum arkadaşlar.
<laughs> Yanından bir jet geçti. Serhat'cığım nasılsın, iyi misin?
İyiyiz be vallahi ne olsun ya. İşte yuvarlanıp gidiyoruz daha ne olsun Umut'cum.
<laughs>
Arkadaşlar adam yanımdan şey gibi geçti ya.
Serhat'cığım bu sefer ben arabayla mı arabayla yarışacağım.
Ben de yarışayım bari arabayla ya.
<laughs> Saçım Yasin, dur ben geleyim oraya.
Bununla yarışacağım.
Oy oy fazla gittim, fazla gittim. Dur geliyorum yanınıza Sedat'cığım.
Hazır mıyız?
Dur yanınıza geliyorum. Taksi mi?
Ya git ya.
Taksi mi alacağız Sedat'cığım?
Vallahi Umut'cum zaten param ona yetiyor herhalde.
Herkes taksi almış, ben de taksi alayım. Selam Mürvet.
Aa iyi. Aa bak bu çok iyi oldu ha.
Neden? Nasıl?
Herkes taksi aldı. Sen de taksi aldın ya.
Ha, sen benim taksi alacağımı düşünmemiş miydin Sedat'cığım?
Yok. Evet arkadaşlar.
Ben de ne yapayım? Arkadaşlarımı mı kırayım?
1 2 3 başla. Ben biraz önden başlayayım bakayım. Ya Umut senin taksi niye hızlı gidiyor abicim ya?
<laughs> Benim adım taksi. Oha 40 takla.
Abicim benim taksi niye yavaş gidiyor ya? O Umut geldi gidiyor.
<laughs>
Umut geri gidiyor arkadaşlar.
Size ikinci turu attım Sedat'cığım, o kadar yani.
Ha, biz de hala buraya geleceğiz.
Sedat'cığım geriden size yetişmeye çalışayım mı? O araba kazan. Arabam takla attı.
Ama ay bizim takipçinin de arabası devamlı yanıyor ha.
Sedat'cığım ben yeni araba alacağım.
Erik ne yapıyorsun kardeşim ya? Niye yakıyorsun arabayı ya? Yakma arabayı arkadaşım ya.
Sedat'cığım gel binin siz güzel arabamla gezdireyim.
Heh. Vallahi evet ya Umut'cum ya. Bu nedir ya? Bu ne lan? Abicim bu ne? Bu kimin araba?
Benim, siz orada oturun, ben sürerim. Oturun siz havuzda Sedat'cığım. Gel Sedat'cığım gel.
Ben neredeyim?
Arkada otur takipçinin yanında.
Hah. Oh be.
Siz takipçiyle muhabbet edin.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Oo Umut bayağı hızlı gidiyorsun ha. Umut nereye gidiyorsun?
Ay ay ay.
Allah bütün su.
Araba sıkıştı. Arabayı terk edin.
Allah bütün suları yuttum. Ağzına yandı bak. Bu ne ya?
<laughs>
Bütün havuzun suyunu yuttum. Vallahi var ya Umut ya.
Formula 1 gel. Formula 1 ama bu tek kişi be.
Dur ben geleyim. Dur.
Ama bu tek. Sen şimdi bir şovumu izler misin yandan?
Evet.
Bak 1 2 3.
Ha. Don don diye vurdu bir yerlere.
<laughs>
Ya ben geldim ya. Umut'cum ne yapıyorsun? Otobüse bir şey yapıyorsun ya. Otobüste bir türlü çıkamadı vallahi maşallah.
Sen şimdi gel sizi güzel bir arabayla gezdireyim.
Ha şöyle ya. Evet ya.
Dur dur. Güzel bir tane araba aç.
E bu işte.
Dur dur, daha güzeli var.
Aman yine arabasız kaldık.
Sizi sizi gel bu arabayla gezdireceğim.
Oo nice.
Takipçi nerede ya?
O gitti ilk herhalde o. Nereye gitti bilmiyorum. İlk miydi neydi?
Nasıl ilk mi?
Ha ilki sen yazmışsın evet.
Nerede? 1, 2, 3 gezi başlıyorum geziyi.
Umut'cum biraz şöyle güzel şöyle deniz kenarlarına götür bari ya. Umut ne yapıyorsun ya?
Pardon.
Umut içim dışıma çıktı. Umut. Umut suya girdik Umut. <coughs> Oo Umut ya bu araba muhteşem yalnız biliyor musun?
Biliyorum.
Vay vay oha direkleri mirekleri.
Serhat'cığım gel kampa gidelim.
Heh.
SUV aldım.
SUV.
Evet.
Nice.
Kampa gitmeye var mısın?
Varım tabii ki ya. Olmaz mı?
Bak her yerden çıkıyor. Farkında mısın?
Vay na. Ay Umut.
Serhat'cığım büyük kaza, büyük kaza, büyük kaza. Serhat'cığım gel ya güzel bir motor alayım da sen arkama bin. Korkar mısın motordan Sedat'cığım?
Yok abicim benim hayatım motor. Hah.
Gel, gel şuradan kaskını tak Sedat'cığım. Ne olur ne olmaz bir şey olur.
Evet arkadaşlar kesinlikle motora binenlerin hepsinin kask takması lazım.
Şuradan ay dur şu. Kaskını taktın.
Taktım abi.
Hazır mısın?
Umut'cum benim kask nasıl böyle ya?
Saçlarım çıkmış biraz kasktan.
Tavuk kaskı gibi taktın bana ya.
<laughs>
Abi bu ne ya? Arkadaşlar çok hızlı gidiyoruz. Dikkat edin.
Motor ve... Ah!
Aa! Umut!
Saç, kask hayatımızı kurtardı, farkında mısın?
Kesinlikle doğru söylüyorsun.
Aa, çiftçiye girdim.
Ha, girdik hayvanların yerine girdik.
<laughs>
Hayvanlarla oturalım bari Umut'cum.
Çay kahve içeriz.
Ha.
Son olarak motor yarışı yapar mı Sedat'cığım?
Yapalım Umut'cum. Hadi nereden başlıyoruz?
Gel. Benim motor şurada. Sen de motorunu çıkar. Şöyle daha güzel. Şöyle bir motor. Heh, bu motor.
Evet arkadaşlar son model.
Sen de 55 yap. Hayır, benimki son model Sedat'cığım.
Benimkisi gitmiyor ya.
Çünkü arkaya oturdun Sedat'cığım.
Ha.
Bak şuradan 55 yap. Ha, 55.
55.
Ben de motoruma oturayım.
Sen kaç yapıyorsun?
Ben 200.
Yok artık.
Bir de 3 tane turbom var.
Hadi bakalım başlayalım mı?
İlk sen önden git, ben sonradan gelirim.
Bekle gelirsin, ben kazanacağım şimdi. Evet arkadaşlar yarış başladı. Önde benim. Arkada Umut. Umut beni gideceğini hiç sanmıyorum ben. Aa, galiba Umut geçti.
<laughs>
Arkadaşlar galiba Umut geçti beni.
Sedat'cığım neredesin ya?
Buradayım ya, yoldayım. Nerede olacağım ya?
Şimdi gel.
Gel buraya.
Sen benim motoruna gezeceksin. Oo, nasıl atladım gördün mü?
Umut.
Bacaklarım kıvırmış olabilir Sedat'cığım.
Evet arkadaşlar, bu akşamki oyunumuzun sonuna geldik. Çok güzel bir yarış yaptık. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Umut ne diyorsun?
Ben mi?
Ha, yok ben.
Ve sen mi?
Yok sen.
Sen mi?
Sen ya.
<laughs> Dur sen şuraya kameramızı
Ney? İnşallah konuşacak yani.
koyayım. Kameramızı koyayım Sedat. Gel bak.
Hangisi?
Bak şurada dur. Ben Hı. Bu da değil galiba.
Aa güzel. Evet arkadaşlar.
Galiba bu da değil Sedat'cığım.
Hangisiydi?
Şurada nerede bu?
Oydu ya.
Bir tane takipçinin çıkardığı değişik bir tane vardı ya, onu arıyorum.
Ha.
Takipçi keşke bana onu hediye etseydi. Neden? Ben bunu çekeyim.
Evet arkadaşlar, bu akşamki oyunumuzun sonuna geldik. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir de sadece motorları yan yana getirelim.
Getirelim abicim.
Tamam, kısacık yolda ve kaskımı takıyorum.
Aynen. Evet. Ben burada hazırım.
Ay saç frenler tutmuyor.
Arkada.
Sedat'cığım motorun frenler. Oy, motordan atladım. Saçım dur geliyorum.
Evet Umut'cum, seni bekliyorum.
Motoru tamir et. Şimdi biraz hızlı gidiyor, yanına geleyim.
Evet arkadaşlar. Bu akşamki oyunumuzun sonuna geldik.
Ya.
Umut'cum burada kamerada ve ben Sedo.
Bayıldım. <laughs> Video çekmekten bayıldım Sedat'cığım.
Görüşürüz arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve ne yapmayı?
Öldüm şu an. <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.